Başlayayım mı arkadaşlar? Problem yok değil mi? Değerli basın mensupları, Merkez Yönetim Kurulu toplantımız devam ediyor. Ankara dışındaki arkadaşlarımız da toplantıya video konferans yoluyla katılıyorlar. Kurulumuzun gündeminde tabii bu korona salgınında gelinen son durum var. Bu salgına karşı ülkemizde alınan ve alınması gereken önlemleri bir kez daha gözden geçiriyoruz. Türkiye ve dünya ekonomisinde bu çerçevede ortaya çıkan son gelişmeleri ve Suriye'deki güncel durumu değerlendiriyoruz. Yine korona, korona virüsü kapsamında e, yapılması e, düzenlenen infaz hükümleriyle ilgili düzenlemelerle ilgili değerlendirme yaptık. Bu kapsamda özellikle <clears throat> bir MİT mensubunun, Milli İstihbarat Teşkilatı mensubunun cenazesiyle ilgili yaptıkları haberler nedeniyle halen bir iddianame hazırlanmadan tutuklu bulunan Barış Terkoğlu, Barış Pehlivan ve Hülya Kılıç'ın durumunu arkadaşlarımız yakından takip ediyorlar. Bu konuyla ilgili olarak da Merkez Yönetim Kurulumuzda e, bilgi aldık. E, <clears throat> değerli basın mensupları, <clears throat> koronavirüsü nedeniyle kaybettiğimiz e, yurttaşlarımızın sayısı maalesef yüz otuz bire yükseldi. Kayıplarımız için çok üzgünüz. Biliyoruz ki kaybettiklerimiz ana, baba, dede, nine, eş, evlat, kardeş, dost veya arkadaş. Kaybettiklerimiz kalanlarımızın hayatında doldurulması güç boşluklar bırakıyor. Kaybettiğimiz hastalarımıza da Allah'tan e, şifa diliyor. E, ya, kaybettiğimiz hastalarımıza Allah'tan rahmet, kayıplarımızın ailelerine ve sevenlerine sabır ve başsağlığı diliyoruz. Yine hastalığa yakalananların bir an evvel sağlıklarına kavuşmalarını te- temenni ediyoruz. Yine sağlıklarına kavuşan hasta sayısındaki artış da bizleri çok mutlu ediyor. Değerli basın mensupları, gerçekten zor günlerden geçiyoruz. Bu zorlukları da ancak milletçe göğüsleyebileceğimiz açık. Biz zor zamanlarda birbirine destek olmayı, dayanışmayı bilen bir milletiz. Bunu geçmişte defalarca kanıtladık. Bugün de başka insanların hayatını korumak ve kolaylaştırmak için pek çok yurttaşımız, gençlerimiz canla başla çalışıyor.
En başta tabii fedakar sağlıkçılarımız var. Doktorlarımızdan ambulans şoförlerine kadar, yine hastane çalışanlarına kadar, market raflarını dolduran ve kasalarda bekleyen emekçilerimize, kuryelere, P T T çalışanlarına, yurttaşlarımızın yardımına koşan gençlere, polisimize, jandarmamıza, şehir içi otobüs ve taksi şoförlerine ve daha ismini sayamadığım pek çok kahramana teşekkür borçluyuz. Felaket ve salgın dönemleri millet içinde, devlet içinde bir sınavdır. Yaşanan sıkıntılar karakterliği karaktersizden, fedakarı bencillerden, diğer kamları kriz fırsatçılarından ayrıştırır. İşte bugün böyle bir sınavdan geçiyoruz. Bir yanda fakir fukaraya yardım kolileri hazırlamak için, oy toplayabilmek için sosyal medyadan örgütlenen fedakar, cefakar, asil insanlar, diğer yanda evinde kutularla test kitleri stoklayıp bunu sosyal medyadan paylaşan saray beslemelerini ve artıklarını görüyoruz. Bir yanda sağlık çalışanları için evinde maske ve siperlik yapmaya çalışan tertemiz yürekleri, diğer yanda bunları stoklayan, sahtelerini üreten, kara borsa ticaretini yapan kriz fırsatçılarını görüyoruz. Bir yanda işçilerini korumak için onları evlerine ücretli izinle gönderen sorumlu işverenleri, diğer yanda üç kuruş uğruna hiçbir önlem almadan çalışanlarının canını riske atan açgözlü bezirganları veya işçisini acımadan kapıya koyan vicdansızları görüyoruz. Ve yine bir yandan millete cemaatle cuma namazı kılmayın, hastalığa yakalanırsınız, başkasına bulaştırırsanız kul hakkı yemiş olursunuz deyip, diğer yandan saray camiinde seçkinlerden cemaat toplayan ve V I P cuma namazı kıldıranları görüyoruz. Bir yanda hastaneler test kiti, doktorlar kendilerini koruyacak maske bulamazken, binlerce esnaf küçük, orta, küçük ve orta boy işletme kepenk indirirken, diğer yanda rant için Kanal İstanbul ihaleleri açanları, millet salgından kırılırken ne üdüğü belirsiz vizyon projeleri peşinde koşanları görüyoruz. Değerli basın mensupları, bu süreç öyle kritik bir süreç ki süfliliği hiçbir şekilde kaldırmıyor. Felaketler karşısında herkesin nasıl davrandığını milletin vicdan terazisi tartıyor. Cumhuriyet Halk Partisi olarak krizin başından bu yana sorumlu ve yapıcı bir siyaset izliyoruz. Bu musibeti bir an önce ve en az hasarla atlatmak için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Sayın Genel Başkanımızın talimatıyla bir yandan genel merkezimiz, diğer yandan belediyelerimiz milletimizin hayatını kolaylaştıracak adımları atmak için geceli gündüzlü çalışıyorlar.
Belediyelerimiz bu krizde ellerinden geleni yapıyor. Çok şükür başarılı bir sınav da veriyorlar. Tüm belediyelerimiz borcu nedeniyle suyu kesilen ailelerimizin sularını yeniden açtılar. Kimseyi susuz bırakmadılar. altmış beş yaş ve üzerindeki yurttaşlarımızın günlük ihtiyaçlarını karşılamak için seferber oldular. Belediyelerimize ait dükkanlarda kiracı olan esnaflarımızın kiralarını ertelediler. İhtiyaç sahibi ailelerimizin evlerinde sağlıklı kalabilmeleri için gıda yardımlarına ve ayni yardımlara başladılar. Bunun gibi hayata dokunan nice adımlar atıldı. Atılmaya da devam ediyor. Ama tabii ellerindeki imkanlar ölçüsünde. Yine krizin başından bu yana milletin aşı işi üzerinden salgının olumsuz etkilerini hafifletecek ciddi tedbir önerilerini genel merkezimizde hazırladık. Millet sağlığı için evinde otururken geçimini düşünmesin diye asgari bir geliri garanti edecek, ülkemizin işçi ve işvereniyle oluşturduğu üretim tabanını koruyacak önerileri kamuya ilk parti olarak biz açıkladık. Sayın Genel Başkanımız önerilen bu tedbirleri çeşitli zamanlarında kamu, çeşitli zamanlarda kamuoyuyla paylaşmaya devam ediyor. Yine tüm siyasi liderlere bir mektup yazarak partimizde hazırlanan kapsamlı bir salgın raporunu siyasi partilerin dikkatine sundu. Kriz sürecinde proaktif olduk. Değişen koşullara göre iktidara yol göstermeye çalıştık. Geçtiğimiz cuma İl İdare Kanunu ve Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'na dikkat çekerek OHAL ilan edilmeden sokağa çıkma yasağı tedbirinin düşünülebileceğine dikkat çekmiştik. İktidar bu açıklamaların akşamında yedi maddelik bir ilave tedbir listesi açıkladı. Şehirlerde belli mekanizmaları oluşturdu ama sokağa çıkma yasağı konusunda bir karar almadı. Alınması gereken asıl kararı yine erteledi. Sayın Genel Başkanımız bunun üzerine hafta sonu mücadelede gelin, görülen aksaklıklara bir kez daha dikkati çekti. İktidara vatandaşı evde tut çağrısında bulundu. Bunun için İl İdare Kanunu ve Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nun yeterli olduğunu, OHAL ilan etmeye gerek olmadığını anlattı. İl İdare Kanunu'nun ve Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nun verdiği yetkilerin iktidar tarafından zamanında ve yeterince kullanılamadığının da altını çizdi. Evde tutulanlara iş ve gelir güvencesi sağlandıktan sonra geniş ve etkili bir sokağa çıkma yasağının ilan edilmesinin gerektiğini, bunun gerekli olduğunu vurguladı. Tekrar söylüyorum. Evde tutulanların gelirlerini, işlerini, aşlarını güvence altına aldıktan sonra Bilim Kurulu üyeleri bu haftanın çok kritik olduğunu ifade ediyorlar. Bu nedenle tedbir alınmadan geçen her dakika son derece önemli. Kimse yurttaşlarımızın sağlığıyla, canıyla asla kumar oynamamalıdır. Bugün ertelediğimiz her tedbirin yarın çok daha ağır tedbirlerle telafi edilmek zorunda kalınacağı unutulmamalıdır. Bu musibeti ne kadar hızlı bitirirsek, tahribatı, öncelikle ekonomideki tahribat olmak üzere her alanda o kadar azaltmamız mümkün olacaktır. Değerli basın mensupları, ülkemizde salgının seyriyle ilgili açıklanan sayılar kaygı vericidir. İlk hastanın raporlandığı günden bugüne yirmi gün geçti. Bu sürede hasta sayısı dokuz bin iki yüz on yediye ulaştı. Oysa dokuz binli sayılara İtalya yirmi dört günde, İspanya otuz bir günde, Almanya ise otuz iki günde gelmişti. Türkiye'de yapılan test sayısı Almanya ve İtalya'nın halen gerisinde. Kümülatif tanı test oranlarına bakıldığında durum pek de iyi gözükmüyor. yirmi üç Mart'ta yapılan her yüz test için hasta sayısı altı iken yirmi dokuz Mart'ta her yüz test için hasta sayısı on dörde çıkmış vaziyette. Rakamlar ve salgının yayılma eğilimi ortada. İktidar sorumluluktan kaçabilir ancak sorumluluktan kaçmanın sonuçlarından kaçamayacaktır. Acı gelişmeleri engellemek bizlerin elinde. Biz buradan iktidara bir kez daha çağrı yapıyoruz. İnsan hayatı en önemli önceliğimiz olmalıdır. Madem bir bilim kurulu oluşturuldu ve bilim kurulunun üyeleri bu haftanın çok kritik olduğunu söylüyor, o halde ülke genelinde veya kritik illerde en azından bu hafta sokağa çıkma yasağı uygulamaktan çekinilmemeliydi. Bu arada kamuoyuna yansıyan bilim kurulunun saraya sokağa çıkma yasağı ilan edilmesi önerdiği yönündeki iddiaları geçtiğimiz hafta sormuştum. Hala bir cevap gelmedi. Değerli basın mensupları, devlet neden var? Devlet bugünler için var. Hele sosyal devlet tamamen bugünler için var. Devlet vatandaşlarının canını ve sağlığını bugün korumayacak da hangi gün koruyacak? Son dokuz yıldır devletimiz milletimizden kestiği vergilerle dört milyona yaklaşan Suriyeli için kırk milyar dolardan fazla para harcadı. Sınırın öte yakasındaki Suriyelilere harcanan milyarları saymıyoruz bile. Şimdi aynı devlet sadece bir hafta kendi milletine bakamayacak durumda mı? Yine bu devlet geçilmeyen köprü ve otoyollar, uçulmayan havalimanları ve yatılmayan şehir hastaneleri için bir avuç müteahhidin cebine milyarları aktarıyor. Şimdi aynı devlet sosyal devlet olup işini kaybeden esnafa, sanatkara, kapısına kilit vuran KOBİ'ye Yoksula, işsize birkaç ay destek olmayacak mı? Değerli basın mensupları, ekonomi sadece bir bilim dalı değildir. Ekonomi ve ekonomi politikası aynı zamanda bir tercih ve kaynak ayırma meselesidir. Kaynaklar elbette sınırlıdır. Mesele sınırlı kaynağı nereye kullandığınızdır. Kaynaklar şimdi milletimiz için kullanılmalıdır. Fakir fukara bir yanda ödenecek fatura ve kiraları düşünürken diğer yandan evinde oturamaz. Devlet fakir fukaraya, garip gurebaya bakmak, salgının yayılmasını engellemek için evde tuttuğu fakir fukaraya gereken desteği vermek zorundadır. Evet, evde hayat var. Ancak evde hayat var diyerek millet bir başına bırakılamaz. Millet kırk katır ile kırk satır arasına sıkıştırılamaz. Vatandaşı sağlığı ile işi, aşı arasında bir tercihe zorlayamayız. Millet evde oturduğunda işini aşını kaybetme tehlikesiyle karşı karşıyaysa o insanı evde tutamazsınız. Vatandaşa sağlığı için evde oturduğunda işini aşını kaybetmeyeceğinin garantisini vereceksiniz. Bunu vermeden evde hayat var diye slogan atmak sadece idari maslahattır. Yarın bir gün hiç kimse biz uyardık ama millet uyarılarımızı dikkate almadı diyemez, dememelidir. Suçu milletin sırtına bırakmamalıdır. Bu nedenle iktidarın adım atmakta geç kaldığı bir diğer konu da ekonomidir. Ekonomide işçilerimizin, işverenlerimizin, KOBİ'lerimizin derdine derman olacak, üretim tabanımızı ve istihdamı koruyacak tutarlı, gerçekçi bir program halen açıklanmamıştır. Bu nedenle ekonomik kayıplarımızın ağırlaşması riski her geçen gün biraz daha artmaktadır. İktidar ekonomik istikrar kalkanı gibi yaldızlı bir isim vererek kapağına da yüz milyar Türk lirası yazarak adı var kendi yok bir paketi açıklamıştır. Bu paket olağan koşullarda durgunluğa girmiş bir ekonomide bugüne kadar alışıldık pansuman tedbirleri ve aspirin tedavisinden farklı bir takım şeyleri önermemektedir. Bu pakete ilişkin görüş ve eleştirilerimizi kamuoyuyla daha önce paylaştık. Eleştirilerimizden bir tanesi de yurt içi uçuşlarda katma değer vergisi indiriminin derde derman bir tedbir olmadığıydı. Millete hem bir yandan evde kal diyeceksiniz, diğer yandan yurt içi uçuşlarda katma değer vergisini yüzde on sekizden yüzde bire indirdik diye tedbir önereceksiniz.
Bu indirim güya bir Nisan'da başlayacaktı. Ama daha indirimli uçuşlar başlayamadan yurt içi uçuşlara sınırlama ve yasaklar getirildi. Havada açıkçası uçak kalmadı. Saray olağan dışı koşulları göremediği ve soruna hakim olamadığını bu tür uygulamalarla gösteriyor. Bu da Türkiye'ye yönelik risk algısını daha da arttırıyor. Benzer bir tedbir konut kredilerinde de kredi tahsis limitlerinin arttırılmasıydı. Korona kriziyle konut kredilerindeki limiti arttırarak mücadele eden ilk ve tek, dünyada ilk ve tek ülke biz olduk. Açık söylüyorum, tekrarlıyorum, bu tür uygulamalar bu ülkeyi yönetenlerin bu konuyu hafife aldığını, olağan dışı koşullarda yaşadığımızı görmediğini ve soruna hakim olmadığını ortaya koyuyor. Bu Türkiye'ye yönelik risk algısını daha da artırıyor. Bu nedenle iktidar alınganlık göstermesin. Biz bir tedbir paketi önerdik. Uluslararası uygulamaları inceleyen kapsamlı bir raporu da kendilerine gönderdik. Millet İttifakı'nın değerli liderleri ve sözcüleri, yine diğer partilerin yetkilileri tedbir önerilerinde bulundu. Zahmet edip bunları bir incelesinler. Yine bazı saygın iktisatçılarımız da görüşlerini dile getirdi. Tüm bu görüşleri ve uluslararası uygulama örneklerini de dikkate alarak gerçekçi, tutarlı bir program hazırlamasını, hazırlamanın zamanı gelip geçmektedir. Değerli basın mensupları, içinden geçtiğimiz olağan dışı süreç, olağan dışı tedbirleri ve olağan dışı harcamaları gerektiriyor. Diğer ülkeler vatandaşlarını ve ekonomilerini koruyabilmek için trilyonlarca dolarlık paketler açtılar. Devletler mali imkanlarını genişletmek için para basmak dahil her türlü tedbiri alıyorlar. Ancak bizim mali alanımız bugüne kadar uyguladığımız yanlış politikalar nedeniyle son derece sınırlı. Bizde bir yandan işsizlik rekorlar kırarken enflasyonumuz çift hanelerde. Dış borcumuz ve ekonomide dövize bağımlılık, yani dolar koliklik olayı son derece vahim. Net döviz rezervlerimiz ise yirmi milyar doların altında. Ve bu dövizler, bu döviz rezervleri dahi emanet. Swapları düştüğümüz zaman döviz rezervlerimiz negatif oluyor. Şimdi bu mali imkanları genişletmek için eğer biz de para basacaksak bu paraların dövize kaçmaması için gerekli tedbirleri de mutlaka almalıyız. Kaş yapayım derken göz çıkarılmamalı. Ancak üretim tabanında kalıcı hasarları önlemek, işçisiyle, işvereniyle, işletmesiyle üretim gücümüzü yitirmemek için de hızla ve olağan dışı tedbirleri tekrarlamıştım, almak zorundayız.
Pansuman veya aspirin tedbirlerine değil, teknik kalitesi yüksek, güven veren bir programa ihtiyacımız var. Bu program toplumun tüm kesimlerini, tüm ekonomik ve sosyal katmanları temsil eden Ekonomik ve Sosyal Konsey'de bir an evvel tartışılmalı. Ekonomik ve sosyal hayatın tüm temsilcilerinin olduğu bu kurulda toplumun ortak aklının süzgecinden geçmeli. En geniş uzlaşma sağlanmalı. Tek adam üslubuyla, aspirin tedavisi ve pansuman paketleriyle bu olağanüstü koşullardan çıkmak mümkün değildir. Onun için söylüyoruz, Ekonomik ve Sosyal Konseyi toplayın. Bu bir anayasal kuruluş. Bakın, uzlaşmayı sağladığınız zaman programınız da başarılı olur. Ancak bu şekilde hem millete hem dünyaya güven verebilirsiniz. Ve toplumun tüm kesimlerinde programa uyum maliyetinin en adil şekilde paylaşıldığının kabulünü sağlayabilirsiniz. Değerli basın mensupları, zor günler aynı zamanda dayanışmanın arttırılması gereken günlerdir. Ev sahibi kiracısına, alacaklı borçlusuna, işveren işçisine ve elbette devlet milletine yardımcı olacak. Salgın nedeniyle berberden kahveciye, garsondan terziye pek çok kişinin ekmek teknesi kapandı. Şimdi bu insanlara kim sahip çıkacak? Elbette sosyal devlet sahip çıkacak. Belçika devletine bakın. Tam da böyle yapmış. Diğer desteklerin yanı sıra kapanan berber ve kuaförlere iki bin avro, kapısını kapatan diğer işletmelere dört bin avro nakit desteğinde bulunmuş. Saray ise kepenk kapatmış esnafa Halk Bankası'ndan kredi veriyor. Yetmiyor, bir de bu krediyi verirken teminat istiyor. Adam da teminat falan kalmamış ki. Ama Allah'tan bizde milletimizin feraseti ve belediyelerimizin hassasiyeti var. Gelirinden ve işinden olan tüm küçük esnaf ve sanatkarlarımıza, emekçilerimize yardım etmek amacıyla belediyelerimizin başlattığı Dayanışma için Tek Yürek kampanyalarına destek bekliyoruz. Bu vesileyle belediyelerimize ve sosyal medyadan buna benzer başka kampanyaları gerçekleştiren duyarlı yurttaşlarımıza tüm kalbimizle teşekkür ediyoruz. Bizim belediyelerimizin, bir kere daha bunu tekrarlıyorum, belediyelerimizin yönettiği yerlerde hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecektir. Genel Başkanımızın belediyelerimize vermiş olduğu talimat budur.
Ancak toplum olarak bizim gösterdiğimiz duyarlılığı, toplumun geniş kesimlerinin gösterdiği duyarlılığı göstermesini istediğimiz başka kesimler de var. Her şeyden önce devletten milyarlarca dolarlık iş alan bir avuç yandaş müteahhidin bu zor günlerde milletimizin yanında olduğunu görmek istiyoruz. Bu beyler en azından bu yıl geçilmeyen köprü ve otoyollar, kullanılmayan havaalanları ve yatılmayan şehir hastaneleri için hazineden tek kuruş garanti istemeyeceklerini, garanti parası istemeyeceklerini açıklasınlar. Böylece milyarlarca liranın millet için kullanılmasına izin versinler. Yine bu dönemde pek çok küçük ve orta boy işletmemiz büyük sıkıntı çekiyor. Ve bu işletmelerimiz ödedikleri aidat ve üyelik ücretleriyle pek çok çatı örgütünü finanse ediyorlar. Başta TOBB, TESK ve onlara bağlı odalar olmak üzere üyelerinden kestikler, kestikleri paralar sayesinde banka hesaplarında milyarlarca milyarlar biriken kuruluşlarımız var. Bu paralarla kuleler diktiler. Devlete istendi helikopterler aldılar. Şimdi bu paraları üyelerinin ihtiyaçları için kullandırma zamanıdır. Öyle kredi mredi de değil, doğrudan nakit desteği olarak. Gün dayanışma günü ise herkes taşın altına elini sokacak. Değerli basın mensupları, kuşku virüsünün panzehiri saydamlıktır. Saydamlık hastalıkla mücadelede en önemli ilaç olan güvenin temelidir. Geçtiğimiz günlerde Erdoğan ve Sağlık Bakanı Koca'nın açıklamaları arasındaki farklar bu güvenin sarsılmasına neden olmuştu. Kuşku virüsünün büyüyüp tüm toplumu sarmasına asla izin verilmemelidir. Uyarılarımızın ardından Sağlık Bakanlığı korona hastalarını, vefat ve test sayılarını ayrı bir dijital mecradan gün gün açıklamaya başlamıştır. Bu doğru bir adımdır. Ancak yeterli değildir. Diğer pek, diğer pek çok ülkede olduğu gibi il bazında hasta ve, ve kaybettiğimiz yurttaşlarımızın sayıları da kamuoyuyla paylaşılmalıdır. Bir başka konu, sosyal medyada yaptığı bir paylaşım nedeniyle kamyoncu bir yurttaşımız, esnafımız hakkında tahkikat başlatılmıştır. Bu yurttaşımızın canı yanmış, sahipsiz kalmış ve canı burnunda. İçişleri Bakanı kamyoncu vatandaşımızın yaptığı paylaşımın milleti tahrik ettiğini söylüyor. Şimdi tabii insan şunu merak ediyor. Acaba millet test kitlerini bulamazken evinde kutu kutu test kitleriyle oynayanlar, satılması kesinlikle yasaklanan bu tanı kitleri için internette sipariş toplayanlar, bunları pazarlamaya çalışanlar hakkında hangi tahkikatı başlattınız?
Yoksa bunlar ne de olsa bizim çocuklar denerek sırtları mı sıvazlanıyor? Canı burnunda, ekmeğinin peşine düşmüş sıradan insanların paylaşımları milleti tahrik etmez. Milleti ne tahrik eder? Sayın Bakan, ben size söyleyeyim. Milleti vatandaşın canı burnundayken yandaşın cebini doldurmak için yapılan maskeli Kanal İstanbul ihaleleri tahrik eder. Millete cumayı kılma dedikten sonra saray camiinde saray elitleriyle V I P namaz kıldırmak tahrik eder. Milleti test kitleri ve tıbbi malzemeler üzerinden yapılan kriz fırsatçılığı tahrik eder. Milletin tahrik edilmemesi için ekmeğinin derdine düşmüş emekçilerimizi bırakın, asıl bu odaklarla ilgilenin. Ne olursa olsun biz yaşadığımız bu zor günleri aklın ve bilimin yol göstericiliğinde ve güçlü bir toplumsal dayanışmayla aşacağımıza inanıyoruz. Mücadelenin daha iyi yapılması için eleştirilerimizi kamuoyuyla paylaşmaya devam edeceğiz. Karar alıcılara yol göstermek için elimizden geleni yapacağız. Bu salgınla mücadelede yapıcı olacağız. Değerli basın mensupları, son olarak Suriye'de ilginç gelişmeler yaşandığını Cuma günü yaptığım basın toplantısında aktarmıştım. Trump'ın Erdoğan'ın P K K himayesindeki P K K, P Y D, Y P G ile anlaşma yapmaya artık hazır olduğu konusundaki sözlerine halen ne Dışişleri Bakanlığı'ndan ne de Beştepe'den, saraydan bir açıklama gelmiş değil. Bu konuda iktidar ortağı Milliyetçi Hareket Partisi'nin de ne düşündüğünü duyamadık. Umarız bu sükût ikrardan gelmiyordur. Bu arada Suriye'de başka önemli gelişmeler de yaşanıyor. Suriye'de Türkiye'nin kontrolündeki gruplar arasında rant ve kaynak paylaşımındaki anlaşmazlıklar dolayısıyla silahlı çatışmaların başladığını duyuyoruz. Dileriz burada da silahlar bizim Mehmetçiklerimize doğru dönmez ve hiçbir surette Mehmetçiklerimiz bu çatışmaların tarafı haline getirilmez. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi koronavirüsü önlemleri kapsamında basın mensuplarımızdan mesaj yoluyla aldığımız soruları yanıtlayacağım. Buyurun Necati Bey.
Efendim, e, gelen bir soru şöyle. C H P'li büyükşehir belediyeleri iş ve gelir kaybına uğrayanlar için yardım kampanyaları başlattı. Bu süreçte e, iktidarın üzerine düşeni e, gerekince yaptığını düşünüyor musunuz?
E şimdi ne belediyelerimizin yaptığına baktığımızda ne de dünyadaki uygulamaları incelediğimizde iktidarın bu konuda yeterli girişimlerde bulunmadığını, yeterli kaynak, özellikle evlerinde oturacak kişilere yeterli kaynak aktarmadığı düşüncesindeyiz. Ee, saray bir milyon sekiz yüz bin yoksul aile için sadece iki milyar Türk lirası bütün yıl için o da para ayırmıştır.
Yani tüm yıl için bir haneye verilecek para bin yüz Türk lirasıdır. Bunu aya böldüğünüz zaman yüz liranın da altına düşmektedir. Dolayısıyla bütün ayda yüz liranın altında bir aileye verilecek parayla o ailenin yaşamını nasıl sürdüreceği konusunun takdirini milletimize bırakıyorum. Millet bunu takdir edecektir. Evet.
Bir diğer soruda ise şöyle, Çalışma Bakanlığı açıkladı bu verileri. Kısa çalışma ödeneğinden on dokuz bin firma, on dokuz bin firma dört yüz yirmi bin çalışanı için başvuru yapmış durumda. Bu süreçte işsizlikle mücadelede kısa çalışma ödeneği yeterli mi?
Kısa çalışma ödeneğine, ödeneğine başvuru şartları bellidir. Asgari belli bir prim ödeyeceksiniz. Şimdi biraz gevşetildi ve e, <clears throat> işsizlik maaşını hak etmiş olacaksınız. Ama bu ülkede bu kadar uzun süre prim ödeyeme, ödeme imkanını bulamayan, özellikle geçici olarak çalışan turizm bölgelerinde genç bu insanlar, yedi yüz bini aşan gencimiz var. Bunların öyle kısa çalışma ödeneğinden falan faydalanmaları son derece güç. Onun için baştan beri söylüyoruz. Yani sadece kısa çalışma ödeneği değil, aynı zamanda işsizlik fonundan kısa çalışma ödeneğini hak etmese bile evlerinde oturmak zorunda olan, işlerinden çıkarılan çalışanlara da doğrudan belli gelir destekleri verilmelidir diyoruz. Evet.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.